Gönül yar. Gönül gönül yar. Yine de ben şarkı seni yar.
Herkese selam dostlar. 7 Days to Die Darkness Falls bölüm 30, gün 30'un ortasındayız. Mesut aşağıda, ben yukarıda. Hedef bugün artık, yani bugün değil de bam güm bam güm hikayeye rushlayıp artık neyse hesabımız şu oyunla kapatmak. Tabi bu kapatmak dedim, bugün kapatamayız. En az bir 4-5 <laughs> bölümlük işimiz var, belki 6. Oğlum bu Beyza ne olmuş? Şimdi abi plan şu. Gitmişken cehennem bölgesine gideceğiz. Hem orada farm yapacağız hem de hikaye rushlayacağız. Yani şu 4.1 kilometre aha bu yöne gideceğiz. Zaten başka da görevimiz kalmadı. Şu kademe altı bulaşmaları var da koy onların. Anladınız. Hadi bakalım. Normalde bu gittiğimiz Hell bölgesine bir tane giriş var. Eğer uçacak bir makineniz yoksa, helikopter gibi yani, makineden kastım. Giremiyorsun yani, öyle bir dağ çekmişler ki oraya. Yok diyor oyun sana.
Şu portala girişeceğim.
Geldim, ben de geldim.
Ananı sikeyim, tarlayı evde unutmuşum. Kır şunu, kır şunu, kır şunu.
Ha, kırdım.
Kazmam evde kalmış ya.
Aa, arayabiliyorum da lan. Dur. Ben koşuyorum şunlara da.
Ben arkamdan silahla bekliyorum. Acil durum güvenlik.
Bir şey doğdu, bir şey doğdu.
Gel abi.
Oha! Neyse ki turuncu. Yani
Aynen, kırmızı bekliyordum.
bir Demon King spawnlar diyordum. Bu kırmızı şeyden atıyor. Demonik esans atıyor.
Gel diğerlerini de kıralım. Burası bize görev yaparken de dert olur. Düşündüm de ben.
Evet evet. Etrafımızdakileri kıralım.
Bir kılıç attı diye her daim kılıç atlayabilir. Ananı arıyorum diyebilir oyun yani.
Ne tükürdü lan bana?
Vardı amına koyayım. Ananı sikeyim. Bak. Temiz hop.
Oy, görev zombilerim onlar.
Bilmiyorum, böyle dışarıda duruyorlardı.
Şunu da kırsam herhalde yeter.
Aynen, yakın çevrede olmasın.
Şimdi blok var mı sende?
Koşuyor. Çelik blok var.
Beton meton var mı? Bir
Var
cadı atağına ne yapacağız acaba? Neyse.
Değil mi? Biz görevi başlatalım. Götten kaybolalım.
Coil shell verdi, güzel.
Helikopter çok uzakta değil. Depar atabiliriz abi.
Başlattım. <laughs>
Sikiyim, ne oluyor? Sen benden
Oy. Fena kastı.
Aa, burada ne kadar zombi çıktı ha.
Bu lavuk kim ama? O görev zombisi. Oğlum ne oluyor? Eyvah eyvah.
Ulan var ya Allah'tan yer güzel atıyor ha böyle öldürülebilecek.
Burada tek sıkıntımız cadı olur ya. Ben bir yukarı çıktım. Cadı bakınıyorum. Her görevi atar, buna da atar mantıken amına koyayım.
Hocam bir tane zombi Zevk Kralı oynamaya başladı da durduk yere.
Neyse, görmedim cadı. Bantları var.
Ya ben bu çalarım diye alıyorum hala ya.
Bağırdı ki.
Ya koyayım.
Nereden geldin bağırdın ya. Senin ananı sikeyim. Helikoptere bin bakayım be.
Hocam milleti kalabalık atmadı ha.
Da nasıl temizleyeceğiz ki yerden?
Ananı
Bir bin, bir bin, bir bin, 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 bin.
ya.
Ben görevden
Görev iptal mi oldu şimdi yani?
full yükselsem menzilden çıkar mıyım acaba görevin?
Hiç bilmiyorum.
Şöyle bir full yükseleyim bakayım. Görevden atacak mı?
Evet, yerdekiler bir miktar azalırsa
Ben biliyorum abi, bir yerden o koşacak.
ne ara ya daha yeni geldik.
Görevi iptal etmedi. İşin garibi de. Şu uzaklaşmayayım o circle'dan.
Safe landing yapabiliriz ya. Daha çok bir şey kalmamıştır.
İneyim bakayım.
Çünkü artık hani şey görevden öte oyunun çökme ihtimali de göz önünde bulundurmamız lazım.
Helikopterin iyi yanı. Ben o yüzden blok istemiştim. Sakubuslar burada tabi.
Evet.
Ha.
Bundan her biri duruyor amına koyayım.
Nay buraya ne yapacağız ya?
Bir şey diyeyim mi? Uzak köşeye inip bunları gebertebiliriz ya.
Sende şey var mı?
Lazer var da.
Bak şu hepsi aslında toplu duruyor. Bam bam oku bir koysak oraya. Sonra bir daha binsek helikoptere ne olur?
Deneyelim.
Dur bakayım. Şöyle bir hızlı bir iniş yapacağım. Yolun yarısında atlayacağım. Düş ölmeyeceğim noktada. Atladım. Riot patlattık. Ananı sikeyim.
Güzel patlama ya ananı sikeyim. Al cadıyı öldürmemişsin ki.
Öldürdüydüm. Bir daha bin. Oğlum daha bir tane daha cadı var burada. Bana kanama verdi. Sıçtım ben.
İn bas bin.
Beni al, beni al, beni al. Ananın Gördüm, gördüm. Başlattım ben.
Sen görevini başla.
Ben başlattım da.
Ha, tamam. Helikopteri aldım, seri rush. Toplama görevi ise ben başladı değil mi görev?
Aha. Ananın ama o kim?
Bunu arıyorum.
İnişi buldum. Gel.
Geliyorum.
Siktir et yukarıyı. Dümdüz buraya koş.
O neymiş lan öyle saçma sapan bir giriş.
Dediğin gibi kapıyı kapat. Tarayarak kırdır çadırları. Belki de bunların altında.
<laughs> Mantıklı mantıklı.
5 tane çadır var. Büyük patladı. Orada olmadığını gördüm.
Ha. O ne oğlum, ne kalktı? Bir saniye beklesene ama. Go.
Hop tipe bak amına koyayım. Açıyorum.
Burayı kartla mı açıyoruz? Belki hayır.
Normalmiş. <chuckles> Normalmiş.
Tamam.
Bunlar basit zombiler ya.
Bunlarda bir şey yok gibi.
Ya Kanlay'da niye belamızı sikti o zaman ya?
Ne ödüyor? Boş ödüyor, hiç almıyorum bile.
Ah sıralara bak bu arada. Sıralardan ink çıkabiliyor. Ben geliyorum. Ha iyi, kazmayı evde bıraktıydım.
Fena bir...
Kazma buldum.
Güzel.
Ben seni kaybettim lan.
Fena bir kalabalık var bir yerlerde de. Ben şu mekanın girişine baktım, gel. Bu taraftan devam.
Yukarısı ana baba günü ya anladığım kadarıyla.
Evet evet. Cadı atmış olabilir ya yukarıya.
Vallahi umurumda değil biliyor musun? Kapıyı açamayacakları için.
Dev var orada. Orada
Ananı sikeyim. Sen dev var orada derken benim o kapıyı açış hızım. Oo burada şey kasalardan var. Titanyum.
lazer, titanyum. Hala boş atıyor.
Lazer vermiyor mu ya?
Lazer pistol veriyor da yani leveli düşük onların da bir boka yaramıyor. Öyle diyeyim.
Lazer pistol mermisini verse bari.
Ya bir şey diyeceğim, bunlarla vakit kaybetmeyelim ya, gel. Zaten farmını yapacağız.
Şimdi evet ama zaten o mekandayız.
Aç bakalım.
Ne istiyor lan buraya? Hah açtım.
Siktir git. Arkamızdan da kapatalım da cadı madı gelir.
Ya oğlum çok korkunç bir şey bekliyorum 2'dir ama.
Bu nasıl bir yol oğlum?
Hani harbi amına koyayım önümü görmüyorum. O kapıya bak.
<laughs> Harbi bu neymiş? Kitle.
Ah, Allah'tan bol bol anahtar aldım yanıma var ya.
Bende de var onar. Oo, bura fena doğdu.
Ananın amı kanka bir şey oldu.
Buraya blok at ya.
Sıkıntılı bir şey oldu ya.
Beton beton atabiliyorsan.
Amına koyayım kapı engel oluyor. Nasıl yapacağız bunu?
Neyse aç, merdivenden vururuz herhalde. Ne gelebilir ki amına koyayım?
Aynen ya.
Bu mu?
Ya bu muydu gerçekten ya?
Burada bir lavuk var.
Ya daha camı kırmamışlar.
O ne?
Ananı sikeyim, o neydi?
Şey tükürüyor ya. Şişko da kapak yapamıyoruz mu?
Siktir et, bunlar hep turuncu baksana.
Tükürmesin şu.
Reload. Tamam, duvara tükürdü.
Tükürdü.
Reload.
Koştum.
Güzel. Unuttuğum kürek ve kazmayı bunların <laughs> cesetlerinden buldum.
Süper. Bura fena.
Sen yanlış yöne ilerledin galiba. Şurayı açmamışız daha.
Orayı açmadım ya. Ora şey camın arkası.
Hay amına koyayım, neyse. Artık açık kanka burası.
Şimdi bura var. Bura var. Bura nereye gidiyor? Ha, bura dead end'miş. Tamam.
Hemen geliyorum canım, bir saniye. Şey aldım. Neydi?
Ananın amı nereden tükürdün bana ya?
Ananı sikeyim, sen neredesin?
Canım gitti amına koyayım bir de.
Cambaz bu arada, ananı sikeyim.
Yer
Aa, bir yerden tükürüyorlar harbiden ha.
altından tükürüyor büyük ihtimal de işte vuruyor ya.
Çok seri şu kapıdan girelim.
Aç bakalım. Yok, diğer taraf. Şuraları bir arayayım. Tamam, go.
Canına göz kulak ol bu arada, ölme sakın.
Aha.
Ya şu tüküren orospu çocuğunu bir bulabilirsek aslında rahat edeceğiz ama.
Az kaldı az. Gel. Amına kodumun oğlu. Neredesin? Oy.
Ananı sikeyim. Hazır mısın?
Bir dakika. Tamam. Ha, müzik tut lan. He. Oğlum Yovel Safır varmış. Arkada tüküren var.
Safır'ı tutuyorum.
Ben bir tüküreni kestim.
Safır gitti.
Tamam.
Kutu da düşürmedi orospu çocuğu.
Lab 1 diyor lan. Buralar sıkıntı ha. Kapağımız yok değil mi?
Gerçekten. Hay ananı sikeyim. Ya oğlum bu eskiden kartı soktuktan sonra açma şeyi geliyordu ya. Direkt açılmıyordu.
Neyse, lazer iyi kesiyor ya şunları.
Az daha pulse atıyordum var ya, amına koyayım yine bok gibi ölüyorduk.
Sakın sakın.
Bura nereye gidiyor?
Aha bir kırmızı not daha buldum.
Bende de 3 oldu.
Ananı sikeyim. Orospu çocuklarına bak. Ne yapıyorsunuz? Kanka şuraya build'i kurup savunma yapmamız lazım. Gel.
Geliyorum.
Bende hiç kapak yok ya. Kapak üretimini bekleyeceğiz bir tık.
Bende de yok. Ne kadar?
Çok sürmez ya.
Ya bir tane çelik blok kırarız ya. Kaç vuruyorum bloğa? 600 vuruyorum. At ya 2 blok gerek keselim amına koyayım. Onu nasıl keseceğiz amına koyayım?
Alttan.
Aç.
Oo kırmızı çanta. Ellerinden öper.
Açarız. Tık tık. Tık tık. Tık tık. Tık.
Düşünce gram zorlanmadık kırmakta da.
Şunu al. Bunu al upgrade ise.
Oh.
Burada bir dev sesi var ama.
Anladım. Ananı sikeyim, geri git.
Tüküren. Kapağı aç şuradan pulslayayım ya. Ama sola kaç.
1, 2.
Güzel. Temiz iş.
Çok iyiydi lan.
Allah iyi de. Şunu al. Lazer mazer ya geç ya. Bir boka yarayan bir şeyler yok.
Bunlar boş zaten, açıyorum da.
Allah.
Burası ne? Ananı sikeyim.
Arkan arkan. Ananın ama o ne?
Ananın ananı. Kaç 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 kaç. Ben slow veriyorum, geri çekilmekte olsun gözüm. Ha he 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 he.
Aga be. Lan ne oldu?
<chuckles> Zavallılar. Oo, kırmızı çanta.
Oyun uzun mu geldi?
Amına koyduğumun oğlu.
Oha ne ödüyor oğlum ya.
Boşuna demiyorlar. Önemli olan boy değil işlevi diye.
Gerçekten. Şurada ne var? Crate'ler var yine, bir bakıyorum hızlısından.
O bakabildiğin şeyler varsa bak. Burada desk falan da var. Yani masa.
Ya var ya içeride kanka bizi büyük bir şey bekliyor galiba ya.
Sanırsam. Oraya işte iyi kurulalım dayı.
Oranın duvarından tükürüyorlarmış bu arada.
Oğlum.
Nasıl olduysa.
Allah Allah.
Ben şu yemeğimi bir yiyeyim.
Bayağı sıkıntı bir şey bekliyor bizi orada o zaman. Geldi mi şey?
Güzel. Şu neyi?
Kapak.
Kapak. İyi aha gelmiş. 4 tane gelmiş.
Süper. Yapıştır.
Düşün 2 tane yeter mi?
Yeter yeter herhalde. Yanlarına çelik at.
Aynen. Şimdi baba burada bu yıl şöyle gelecek.
Aynen. Buraya da kapatmışsın zaten. Tamam. Aç bakalım.
Bir dakika canım. Riske atmayacağım ya. Eğilir geçer geçer.
Sekerler mekerler, evet evet.
Kapıyı açtım. Çekebilirim. Açıyorum.
Aç. O ne la?
Harbi amına koyayım. Ne var la ileride öyle? Senin çantan nerede bir de amına koyayım? Onu bak hiç dikkat etmedik.
14,5 metre diyor. Ananı.
Kanka ben bunu kırıyorum ha, haberin olsun.
Help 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 help.
Kırdım. Oğlum bu neymiş biliyor musun?
Ney? Aa, müzik bitti.
Zombinin buradan çıktığını gördüm. Portal amına koyayım.
Oha. Güzel.
Yani zombi burada spawn oluyormuş biz geç kaldıkça.
İyi bari. Tam müzik falan bitti zaten. Herhalde rahatız.
Bu arada bunu arayabiliyorsun. Sana bıraktım. Arama seviyen yüksek diye.
Neyi? Portali mi?
Portali arayabiliyorsun kanka.
Oha. Dur geliyorum. Var mı işime yarayan bir şey, ona bakıyorum da. Bok bok şeyler ödüyor. Önemli olanları alıyorum, kalanları atıyorum ya.
Valla ben de gördüğüm tüm yiyecekle içeceği yiyip içiyorum yani.
Dokunmuyorum. O burada ne çok şey varmış.
Burada bakmadığın şeyler var kral.
Hemen geliyorum.
Tamamdır.
Bakmadığım dediğim sandıklar falansa onları açtım da toplamadım.
Şey, dokunulmamış diyor.
Hani.
Okey. Çok da manalı şeyler değiller, evet.
Çok da gerek yokmuş diyorum.
Şu
Dışarıda ne oluyor peki amına koyayım ya?
pistoliymiş, şunu al. Leveli yüksek. Portal. Portal Power Source. Ne bu? Ananı.
Önemli olan malzeme.
Tarifler.
Sana diyordum ya.
Ha, lazer workbench.
Crafting table.
Void ne? The Vault operated device most advanced.
Void inventory bir şeyler anlatıyor ama.
Bir şeyleri yok eder diyor. Attığın her şey yok olur içinde diyor. Garip bir yapıymış. Neyse tamam, Portal Power Source, Laser Workbench yapacağız değil mi onlarla?
Hı hı.
Güzel.
En önemli malzeme o şu an.
Bende kağıt 10 oldu. Kırmızı kağıt.
Kırmızı.
Aha.
Ebesinin.
Hatta 12 oldu. Ah.
Hah, research note. Bunları da birleştirmek için.
Benim şimdi sandığım üstte. Onu da alayım.
Güzel. Bir tane ink bulmuştum. Evde de bir tane yapabiliyorsak zaten.
Bal lazım.
Bal bende şu an bir tane, iki tane var.
Bir tane de evde var. Yetiyor mu bilmiyorum.
Bakarız ona. Tüm cesetleri bu yüzden topluyorum. Sen neredesin?
Ben yukarı doğru koşuyorum.
Aman arkada kaldım lan. Korkunç oluyor yalnız kalmak.
Ben de bilmiyorum ki yolu. <laughs> Random arıyorum şu anda. Sanırsam bura. Şey, bir tane drop attım çıkışa doğru. Onu da al gel.
Aha buldum. 10 antibiyotik.
<laughs> Artık elime ne gelirse. Belki bulamazsam şey yıkılmayayım giden şey için dedim. O ne? Cadı sesi.
Yani gerçekten. Evet. Helikopteri de üstümüze almadık.
Cadıyı...
Dur bakayım. Yeşil MD500 üstümde.
Tamam. Oğlum nerede bu amına kodumun çantası? Buldum. Tamam. Ekstra bir locker da buldum. Garip.
Tahmin ettiğim gibi es geçmişsin şeyi.
Neyse. Kapıya gidelim. Cadıyı indirip tekleyebilirsek süper. Ya müzik çalmadığına göre spawn atmadı henüz.
Aynen daha cırlamadı.
Aynen. O cırlamadan yatırırsak iyi. Buradan yukarı.
Orospu çocuğu direkt üstümüzde ya.
Direkt kapağın orada büyük ihtimal.
Hazır bekliyorum.
Beynine.
Nerede? Sesi var, kendi yok. Şu mu la? Ha, oymuş.
Siktir et o zaman helikoptere.
Ananı sikeyim. Bayağı bir kalabalık etrafta. Vurdum piçi.
Ha, iyi o zaman rushlamaya gerek yok. Gel şuraya da bakalım. Buraya bakmadan geçtik.
O ne la? Parazitli zula. İyi. Coil shell. Güzel. Taret doldururuz. Bu boş. Tam bir şey de yokmuş.
Kilitliymiş kasalar.
Şimdi dayı senin de var mı görevin mantıken?
Var.
Ne kadar diyor?
Bura işte.
Başlatabiliyor muyum yani? Başlatabiliyorsan hemen yapalım.
Ha yok. Görev yapanlar var diyor. Senin görevi teslim etmemiz lazım.
Teslim mi etmem lazım? O zaman farmı yapalım ya. Ne diyorsun ona?
Şimdi kral. Burada bir yeşil yeşil var gösteriyor da uranyum herhalde bu ya.
Bak gel benle. Ben üçünün de dip dibe olduğu bir yer gördüydüm. Şöyle tam geldiğimiz yöne doğru.
Olur.
Şu duvarın dibindeydi. Tepenin dibindeydi. Aynen. Şurada 2-2 var.
Ha, üçüncü renkte çok uzak değil buraya.
Aynen öyle.
Ayrı bulunmayalım ya.
Tamam.
Düşündüm de zaten.
Tabi tabi. O yemez.
Akşam çok geç yat ama
Bir cadıma da atar. Derdo.
bakalım. Biraz erken kalk, ders çalış, oldu mu? Bak oğlumu bırakıyorum yanına. Burada bekçi olarak duruyor. Oho bebeğim bebeğim.
Ama etraf safe gibi.
Tamamdır. Ben de baskından kurtulduğuma göre göreve devam edebilirim.
1-2 1-2. O zaman şöyle yapalım. Zaten gün 31'in sabahına gelmişiz. Bölümü bitireyim. Bir tık kısa bir bölüm olacak. Malum tatsız hadiseler falan yaşadık ama görevi göstermiş olalım. Diğer bölümde farmda görüşürüz arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Abone olup beğenmeyi de unutmayın. Hoşçakalın.
What are you doing? It's I. It's all right. It's my home.